Ahmet.
Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün ekip ile offroad yapacağız ve çok efsane bir yollara gireceğiz. Dangerous Road adında bir haritadayız dostlarım. Bu haritayı seviyorum. Arada bir video çekiyoruz. Bayağı da eğlenceli oluyor diye düşünüyorum. Bugün o haritanın açıkçası offroad map'indeyiz. En son 6 ay önce bir video çekmişiz burada. Hangi araçtı ya hatırlamıyorum ama bayağı eğlenmiştik. Bugün tekrar da o yaptık. Kimler var? Onur, Hasan ve Ahmet burada. Onur'da Jimmy var. Jimmy Suzuki Samurai ama biz Jimmy diyeceğim ben açıkçası. Çok benziyor çünkü. Hasan'da normalde başka bir araba çağırdı ama o araçta sıkıntı olduğu için multiplayer'de ne yaptı? Oyun araçlarını almak zorunda kaldı. Ahmet'te de Lada Niva yeni taze modlarda var. Bende de geçen gün videoda bahsettim. Sanyang var. <laughs> Sanyang neymiş? Sanyang. <laughs> Hadi bakayım diyorum, hızlı bir şekilde başlıyorum dostlar, yapıştırın. Aha adam sunucuya gidiyor, bize banlandı. Vay arkadaş. Lan adam. Dur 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 dur. Evet dostlar, yola çıkıyoruz. Demirelli diye bir arkadaş vardı. Sunucudaydı, oynuyordu. O da bizim arkamıza gelecek ama Discord'da yok. Hadi bakayım Vapur Ahmet, önden alalım seni. Onun arkasından Doblacı Hasan.
Azerbaycanlı kardeşlerimize selam olsun bu arada.
Hadi bakayım Aslan. Yürü bakayım Onur. Hadi bakayım ben de şöyle Sanyong'umla gideyim. Dostlar 2.5 motor var. Yani öyle çok da yüksek bir şey yapmadım açıkçası. Ama bence çok tatlı bir araba. Hoşuma gitti nedense bilmiyorum. Bu tarz arabaları seviyorum ben. Zaten SUV ve pick-up. Özellikle pick-up'ları çok seviyorum ben ya. Normal hayatta da pick-up çok seviyorum. Evet, ilk dakikadan kaza. <laughs> Daha yola çıkmadık ama gene de neyse. Hasan. Hasan ne oldu Hasan? Gidemiyor mu Hasan? Hasan! Yapma Hasan, yapma Hasan. Allah yanlaya yanlaya gidiyor. Vay arkadaş. Ben şöyle gideyim bakalım. Uy, fenasın başa. Ulan kamerayı ayarlamayı unutmuşum. Dur lütfen. Şöyle. Dur bakayım. Abi benim arabam çekmiyor ya. <laughs> Çekti de. Biraz zorlanacağız gibi. Allah resmen kaydım lan. Lan nasıl kayarım ben buraya? Vay arkadaş dur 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 dur. Şöyle ışınlanayım. Abi arabam gitmiyor. Zaten sesi de yokmuş. Ay. Videonun sesini kısmışım. Çok kısmışım. Şöyle devam ki kardeş. Uzun ince bir yoldayız. Aa, şöyle. Hoppa şöyle. Yardıralım kanka. Yavaş yavaş. Öndekiler yavaş gidin lan. Benim arabam o kadar iyi gitmiyor. <laughs> ESC'yi de kapatayım hatta tam gaz verse o zaman. Abi gitmiyor lan araba, şaka bak. Harbiden gitmiyor. Gerçekçi olmuş da bu kadarı fazla abi. Bu araba çok ağır bir araba yani. Harbiden. Geldim geldim. Devam ki. Devam et. Basma lan kornaya. Eyvah. Ne oldu lan Jimmy? <laughs> Onur ne oldu? Gidemiyorum Onur. Ne oldu aslanım? Dur şöyle atayım. Oba.
Ahmet'i bekliyoruz ya.
Ahmet acemi şoför sonuçta. Videodan önce aynen aynen aynen.
Ne? Ben seni bekliyorum abi. Allah bir kere kaza yapmadım.
Valla.
Vallahi.
<laughs> Devam ki.
Şöyle gidelim. Adamsın lan Demirel. Vallahi bak adam arkadan yavaş yavaş usul usul geliyor mesafesini bırakarak. Beni şu an görmüyor bile o. Bende mod var. Onda mod olmadığı için bizim modlar. Belki de vardır mod, bilmiyorum yani, olabilir de. Belki de mod vardır adamda da. Arkamdan yavaş yavaş gel dedim. O da geliyor. Adam be. Sevdim Demirel. Buradan selam olsun sana. Böyle adamları seviyorum ya. Bize denk geliyor. Yani böyle nasıl diyeyim, sunucuda video çekerken bazı kişiler trollemedikçe sıkıntı yok. Takılsın oralarda. Bak geliyor yavaş yavaş adam arkamızda. Hadi bakayım. O değil de Hasan'ın arabadan çıkan ses duyuyoruz mu? <laughs> Nasıl bağırıyor be. Aslan parçası. Arazide gideceğim. Arazi viteste. H'de gitmiyor abi araba. Bak H4'e aldım. Gitmiyor, zorlanıyor. Şaka mı harbi zorlanıyor. Eyvah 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 eyvah. Yalnız benim frenler de tutmuyor gibi ya. <laughs> Dur şöyle içten süreyim. Şöyle hatta yapayım. Kameramı ayarlayayım da. Ha, şu açıdan süreyim.
Hasan ön sağ tekerleğim bende yok he.
Oy. Olur olur öyle şeyler. La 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 la. Bir şey diyeceğim. Çok hızlı gitmeyin lan. <laughs> Oğlum benim araba freni yokmuş gibi takılıyor. Yemin Allah. Çok şey gidiyor ya. Fantastik gidiyor. Ay çok korkuyorum. Her an ölebilirim. <laughs> Yavaş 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 git Fero. Yavaş yavaş şuradan. Allah.
Lada çok iyi gidiyor lan.
Lada zaten var oğlum. Lada var ya. Çok iyi araba ya. Benim bir tane arkadaşım mı diyeyim ne diyeyim. Yani arkadaşım öyle çok samimi olmadığım bir arkadaşım var. Onun abisinde var Lada ne var? <laughs> Aynen kanka çok iyi gidiyor. Aşağı düştün.
Vallahi tuşa basamadım.
Aynen aynen.
Tuşa basamadım.
<laughs> Aynen aynen.
Arabada suç yok, ben tuşa basamadım.
<laughs>
Vallahi tuşa basamadım.
Şey gibi oldu bu. Adam şimdi arabaya şey demiş. Hatasız araba diye demiş, tamam mı? Eksper'e gitmişler. 50 farklı, lafın gelişi 50 diyorum yani 10 tane boya çıkmış, tamam mı? Değişen parçası falan. Adam demiş ki abi hani hata yoktu arabada hiç. Demiş ki bunlar hiçbir arabanın hatası yok değildi ki. Ben gidip çarptım, benim hatam demiş. Mantıklı. Aslına baktın.
Dayak atarlar.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Allah. Yalnız bu harita harbiden çok güzel değil mi ya? Daha başlamadık bile biz. Bu arada. İlerleyen dakika. Hasan yavaş yavaş yavaş. Hasan Hasan dikkat et Hasan. Onur.
Ya Onur ittirme.
Oğlum Onur lan. Oğlum adama gidip vurdun lan Onur. Gözüm önünde adama gittim vurdun lan. Ayıp lan ayıp ayıp.
Tekerimi kırdı.
Yapar. Bu köften her şey bekler. Demirel geliyor mu lan arkadan? Demirel ne oldu Demirel? Demirel ikisidir ömür. Hadi lan Hasan çıkamadın mı? Aa, çıkar.
Yok ya.
Oradan çıkar ya.
Tekeri yeniledim.
Ha. Allah kayıyor.
Heh, önü vurdu.
Önü vurdum.
Onur'un arabası çok tatlı değil mi ya? Yemin ederim. Onur dedi ki şimdi araba seçeceğiz, tamam mı?
Aynen.
Herkes istediği araba. Onur'a dedi ki Onur seçtiği araba fark eder mi? Yok ya dedi, fark etmez dedi. <laughs> Dönsene lan Ahmet. Gittim onu.
Ya arkada lastiğimi unutmuşum abi.
Dön lan. Arkadaki lastik arkada gelene aittir. Ben aldım onu bagajda.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Ben de abi.
Satarım sana bir ara.
Tamam.
Daha yolumuz uzun.
Camların filmli abi. Görüyor musun?
Belli. Kapkara.
Dibi değil. V8 var.
Oh. Kayıyorum çok fena. Allah. Oy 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 oy.
Senin abi. Araba gitmiyor ki senin. Oğlum
Nasıl gitmiyor lan? Bu arabanın var ya kalacağı yer yok ha, o derece.
benim tekerlerim bir sağa bir sola bakıyor abi, dönemiyorum.
Olur öyle şeyler. Biri sağa gidiyor, biri sola gitmek istiyor, öyle düşün.
Normal mi o?
Benim arabada mesela bu bayırdan şu an çıkmıyor. Cidden çıkmıyor. Ne lan? Gaz <laughs> Ne yapıyorlar Ahmet orada?
Bak. Ön aksım kırıldı. Bir dakika burada.
<laughs> Oğlum ışınlansana o zaman. Hadi düzgün git lan.
Araba hayatından çık.
Oğlum o nasıl lastik lan? Ahmet de her zaman gibi süremiyor. Bu adam gitsin mod yapsın abi. <laughs> Ben geçeyim Ahmet'e. Ahmet süremeyecek belli. Ben gideyim Hasan'la Onur'la gideyim.
Lastiklerim kırıldı.
Ben şunu L4'ü alayım yoksa oh. Yalnız harbi arazi videosu alınca araba bir garip gidiyor ya. <laughs> Biraz bir farklı gidiyor. Arazide iyi gidiyor da şeyde gidemiyor normal viteste.
Bir ATV modu olsaydı ya.
Aga be, Tuğkan abiden. <laughs> Şimdi dostlar biz bu videoyu stok olarak çekiyoruz.
Artık
Çektiğimiz günde hani Tuğkan abi, ya Elraenn Tuğkan abi bilen vardır. Bilmeyen yoktur. <laughs> Instagram'da bir şey paylaştı.
bilmeyen yoktur.
ATV'sini tanıttığı böyle bir video paylaştı. Hashtag reklamı. <laughs> Tuğkan abi reklam yapıyorum.
Onu demek zorundayız bu arada.
Aga be. <laughs> Kanka. Biz oturduk Ahmet'le resmen ATV merakımız oluştu.
Allah.
Valla.
Bir tane ATV modu yapıyorum o zaman yani.
Bir ATV moduya gider ha. Harbi gider yalnız ha. Var mıdır acaba Tuğkan abinin ATV'si modu?
TF modu.
Clickbait'te de yaparız Tuğkan abinin motorunu sürdük diye.
Yaparız var da.
<laughs>
Aa, o yanlış anlaşılmasın.
Olabilir. Yani ne yanlış anlaşacak kardeşim, Tuğkan abi candır. <laughs>
<laughs> Tuğkan abi motorunu sürdü.
Tuğkan abine ATV motorunu sürdük işte.
Ha, olur o zaman.
Bekleyeyim mi?
Geldim geldim, devam et. Ne bekliyorsun sağ ben sizi bekliyorum. Öndeki köprüde gidebilsek geleceğim de. Sözde şoförüm diye geziniyor işte Onur'da. Sözde şoförüm ama. O da haklı. Sözde şoförüm diyor bana zaten.
Onu Furkan
Küçücük arabası var. Gidemiyor da. Yavaştan o kadar da değil. Aşağı düşeceksin. <laughs> Adam gaza getirmeye de gelmiyor.
Gaza getirmemiş çocuğu.
Gaza getirmeyin bu küçük enişteyi. <laughs> Allah. Yavaş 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 yavaş. Yavaş.
Çok gelmiş lan.
Sen nasıl geçtin lan oradan?
<chuckles> Lada abi.
Harbiden sen nasıl geçtin oradan beni? Ne oldu Hasan, dönemedim be.
Lada.
Dur.
Ya bir virajı dönemediniz ya.
Yok ya, çok gelmişim. Beni bir salın, ben bir aşağı geri geri gideyim.
Gel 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 gel, geri geri, kimse yok arkanda zaten, bomboş. Da sanki orada kaldın gibi.
Onur düşecek şimdi.
Oha. Nereye gidiyorsun Hasan? Hasan gitme Hasan. Evet. Allah. Geç. Onur dön. Dön Onur. İzliyorum şu an. Sıfır kamerasına geldim. Dön. Daha buradan dönemiyor. Vay arkadaş. Vay arkadaş. Ahmet o araba oradan
Lada'nın
Ben virajı görmedim ya.
çıkarsa. Oha. Harbi çıktı mı lan oradan?
Ben virajı görmedim.
gözünü kessen lan.
Çıkarken gördüm. Oğlum oradan.
Lada çıkar.
Dur lan, cam çekti. Ben de acaba oradan geçiş çıkabilir miyim?
Sen oradan çıkamazsın. Bu araba Lada abi. Bu araba Lada. Bu araba Lada.
Dur bakayım, deneyeceğim. Çıktım lan.
Ha çıktım.
<laughs> Fazla bile. Allah.
Onur bırak beni. Onur bırak beni.
Çıkmasaydım keşke. <laughs>
Bırak.
Hadi devam. Yani Sanyong. <laughs> Dur bekle Ahmet. Bekle. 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 Zaten şeyde gidiyorum. Her an düşebilecek gibi. Dur yol vereceğim sana, bekle. İleride yol vereceğim.
Direksiyonum dönüyor.
Dur. Direksiyon çat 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 yapıyor.
Bunun ön tekerlekler çok hemen kırılıyor Lada'da ya.
Kardeşim takma çakma madun. Ahmet gaz verip verip durma oğlum arkamda. Gaza basıyor. 3 kere gaza basıyor. Bir kere 4 kere frene basıyor. Olduğu gibi gaza basıyor. Ahmet, Ahmet oğlum.
Aman fren tutmadı ya.
Frenine tüküreyim Ahmet. Gaza basma dedim, adam geldi arkadan girdi bize ya. Böyle bir şey olamaz.
Aman arkadan vurdu.
Dur şimdi bekle, sana şurada bir yol vereyim de. Sen geç beni diyeceğim de nasıl yol vereceğim lan? Gel lan Ahmet, sen burada benim sağ, solumdan geçersin, gel.
Nerede abi?
Gel gel. Gel buradan geçersin beni.
Dur.
Virajın tatlılığı şaka mı?
Neredesin?
Gel ilerideyim. Yavaş gel. Gel geçersin orada. Hadi izliyorum. Hadi yaparsın. Vapur Ahmet ile. Hadi. Hadi. Asla asla. Geç lan hadi. Oğlum ileriden de geç çıkabilirdin ya. Beni geç buradan dön diye ben sana yol verdim. Adam gitti duvara tırmanıyor. Genç adam sonuçta. <laughs> Çıktın da <laughs> düz duvara tırmanmak nedir abi?
Çıktın mı çıktım.
<laughs> Ne yapacağız?
Aman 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 aman. Ops. Devam et.
Benim araba yanıyor.
Olur olur. Bir şey olmaz. Büyüyünce geçer. Oğlum nasıl bir çamura girdik lan, araba gaz yemiyor. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? <laughs> Fazla eyvah eyvah eyvah, dur dur Fero, sakin sakin sakin.
Biri tekerini bırak.
Sensin. Sensin.
Geç lan Onur. Geç.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen geçtiler.
Onur ne yaptın oğlum?
Ya ikisi de düşmesi çok güzel oldu. <laughs> Devam et Hasan, bunlar acemi ya, biz gidelim. <laughs> Devam et devam et, boşver bunları.
Yani
Arkamdan vurup duruyor.
<laughs> Seni itmeye çalışıyor. Onun düşünce sistemi o.
yardım ediyor aslında.
Aynen. <laughs> O nasıl çıktı orada? Ops. Devam et. Alo. Hasan nereye Hasan?
Bir hava alayım ya.
Ha. Olur olur. Ulan şu taşlardan geçemediniz lan resmen. Bakın Jimmy'ye nasıl gidiyor. <laughs> Dur bakayım Vapur Ahmet ne yapıyor? Vapur Ahmet arkada kalmış. Geldim geldim.
Motor yaktı. Motor yaktı araba.
Bir şey olmaz, büyüyünce geçer. Farz et ki sana halat bağladım ve seni çekiyorum, öyle düşün.
Ben mi?
Ben işte öyle düşün.
Abi bana niye laf bağırıyorsun lan?
Arabana işte motor yaktı ya.
Ha, arabaya.
İşte Vapur Ahmet'le espriler.
Ay, ay, çok komik.
<laughs> Çok komik. <laughs>
Gülmekten bayılacağım.
Ne haber? Lan korkmam ne kadar güzel.
Kamyon kornası takınca ben.
<laughs>
Benim selektör nasıl?
Arkandayım kankam, bilemem. Ahmet yavaş. Ahmet, Ahmet dur Ahmet. Ahmet dur kardeşim. Ahmet aşağı düşersem Ahmet banlarım seni. <laughs> Bizde böyle her türlü tehdit bulunur. Allah.
İttireyim mi ben?
Yavaş yavaş. Hayır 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 hayır. İttirmeye gerek yok. Gerek yok kardeşim. İnan gerek yok. Vallahi gerek yok. Vallahi gerek yok. <laughs> Sen önce bir kendin git de yolda.
Kendi de gidemiyor. Geliyor beni itiyor ya. Sabahtan beri yerden topluyordu adamları. Daha bir kere düşmedim lan.
Geldi.
Daha düşmedim hiç. Düşündüm de bir düştüm bir kere ya. <laughs> Üf. Siz hiç gerçekçi sürmüyorsunuz lan. Onu fark ettim.
Allah Allah. Allah.
Vallahi ben ağır ağır gidiyorum. Onur arkamdan habire vuruyordu az önce.
Yo yo.
Ağır ağır giderken.
Mesela sürekli dip gaz dip gaz dip gaz. Ne bileyim sürekli dip gaz yaparsa araba ölür la. Yaşamaz la o araba.
Bekle.
Bekleyeyim gel. Gel çekildim. Gel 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 gel. Gel gel biraz daha gel. Tamam dön. <laughs> Dip gaz dönüyor.
Bak. Patiye sarmazsan burayı şey yapmaz. Kayması lazım arabanın.
Emin misin? Bak kardeşim bak geliyorum. Bak dönüyorum.
Gel bekliyorum.
Bak gördün mü bak. Bak.
Araban yanacak abi.
Geldim. Bu kadar. Devam ki.
Tamam.
<laughs> Ne oldu lan Vapur Ahmet, aşağıda kaldım.
Ben hemen geliyorum.
Allah. Oy oy oy.
Onur kızacak bir şey bulması lazım Onur.
Oy. Yalnız benim bu araba çok hoşuma gitti ya. İçten mi sürsem biraz, dur bakayım. İçten yolumu görmüyorum. Yolu görsem içten süreceğim de. Hiç yol gözükmüyor ya. Of. Lan çok güzel gözüküyorsun lan sen arkadan. Dur biraz daha havadan basamazsın şöyle. Dur şöyle yapıp. Boyunu eğsem şöyle. Dur biraz hatta kaldırım kafayı. Ha? Bak şu açıdan olur aslında.
Abi çok yanlış anlaşıldı.
Oy vallahi şu an çok iyi. Hatta biraz daha sağa gideyim şöyle. Aha araba çekmedi.
Yemedi.
Ah geldim geldim geldim. <gasps> Az kadar aşağı gidiyordum. Ay.
Suret.
Ay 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 ay. Ulan oğlum vapur. <laughs> Yolda giderken vapur çıktı karşıma. Vapurun rengi değişti. Ne oldu vapur? Sana ne oldu kuzum? Ya git. Ya evet neden? Neden bunu yaptın şimdi? Git en arkaya. En arkaya git. Kick atmak zorunda bırakma beni. Gitti adam arabayı değiştirdi ya. <laughs> Bir de gitmiş basık almış. Yani sanki normalde gidebiliyor da bir de basık almış.
Evet, sen normali sürebiliyorsun da basılı sürebiliyorsun.
Vallahi sanki normalde sürebiliyor da bir de bas. <gasps> Allah aşağı gidiyordum az kaldı. Bu yola ben bu bilerek en yükseğe alıyorum ki rahat rahat gideyim. Ama motoru düşürürüm bilerek, o ayrı bir şey.
Çok güçlü araba sevmiyorum ben kardeş. Bastım gitmeyecek abi. Biraz zorlanacak. Ne anlamı kalıyor bu sefer? Her yerde gidecekse niye zor yol yapayım?
O yüzden orijinal aldım ben şimdi.
Ya Onur zıplayıp durma önümde ya.
<laughs> Ben sözde Onur'u önüme alacaktım. Onur <laughs> gitti.
Onur arkadan itip duruyordu beni. Ben de önüme kattım onu.
<laughs> Yapar. Kolumuza taş mı vardı? Ne oldu bir anda beni sağ attı. Çamur yalnız bir şey diyeyim. Çok fena kaydırıyor, haberiniz olsun. Fazla kaydırıyor. Benim bagajım açıkmış lan.
Kaydırmıyorum.
<laughs> Yeni fark ettim. Onur ne yapıyorsun oğlum? Onur vurma adama. Onur bak. Onur yapma kuzum, yapma. Yapma gülüyorum, yapma. Bu o değil. <laughs>
Ah, lan. Evet, düşmedim.
Anlayan anlar. <laughs> Ne oldu lan vapur? Ne oldu?
Çaktırma.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kapak resmini burada almamız lazım. Burayı unutmamam lazım. Burayı nasıl kaydederim ben ya? Abi öyle bir yerde durduk ki.
Ben durayım burada abi. Ben durayım burada.
Tamam sen burada dur.
Tamam.
Bekle. Dur ben şuradan
Ne zamana kadar durayım?
bir dakika daha dur yeter. <laughs> Ben kaldım ya.
Tamam.
Nereye takıldım ben burada?
58, 57, 56, 55, 54, 53.
Eyvah.
Bir devrildin sanki abi.
Evet biraz devrildim ya. Bakın burası iyiymiş.
Çekeyim mi?
Gitmene gerek yok da. Ben burada kaldım ya. <laughs>
Biliyorum seni dur.
İtme itme. Neyse video biter zaten. 20 dakika olmuş bile yeter. Bakayım yolumuzda ne var da. Yolumuz daha çok uzun ya. Gitmeye de. Oo, gitmeye kalksak gidemeyiz. Ulan burasıymış lan. Ha viraj. Neyse dostlar bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Ferhat abi.
Efendim.
Benim oraya gel bakayım.
Geldim. Ahmet Bey'in direksiyon takılı şu an biliyorsun değil mi?
Takılı mı?
Takılı. Ve şu an... Ahmet. Ahmet.
Heh. Uzaklaştım ben.
Bekle uzaklaştın Ahmet. Ulan aşağı atmış beni.
<chuckles> O direksiyonun sesi miydi abi?
Dur Hasan. Diş atlayıp atlayıp durdu.
O direksiyonun sesi miydi?
Evet geldim.
Abi ben ne yaptım?
Selektörüm nasıl selektörüm?
Fazla selektör yapma. <laughs>
Oo.
Hala can çekişiyor ya. O Onur can çekişme.
Ferhat abi burada bir foto, burada bir foto.
Geldi geldi.
Kapak resmi.
Kapı fotoğrafını burada alacağım.
Kapak resmi.
<laughs> Güzelmiş. Oh.
Ben alıyorum bir tane.
Tamam. Evet dostlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugün bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.